Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere havuçlu tarçınlı kek tarifim var. Üzeri bol pudra şekerli ya da isterseniz üzerine çikolatalı sos bile döküp hazırlayıp dökebileceğiniz şahane bir kek tarifi. Hemen pratik yapabileceğiniz bir tarif. Gelin bu tarifi hep birlikte hazırlayalım. İlk önce karıştıracağımız kabın içerisine 3 adet yumurtamızı ekliyoruz. Yumurtamızın oda ısısında olması önemli. Daha güzel karıştırıp kekin kabarmasını da sağlıyor. 3 adet yumurtamızı ekledikten sonra üzerine 1 su bardağı toz şekeri ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Burada mikserde kullanabilirsiniz. El çırpıcısıyla da çırpabilirsiniz. Üzerine 2 su bardağı sütümüzü ekleyip güzelce çırpıyoruz tekrardan. Kekin güzelce çırpılması önemli. Daha çok kabarmasını sağlıyor. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağ, 1 paket vanilin, 1 paket kabartma tozu. Üzerine biraz unla birlikte güzelce eliyoruz. Kekte unun elenmesi de çok önemli. 1 tatlı kaşığı tarçınımızı da ekleyip güzelce elekten eliyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, içerisinde topak topak kalıyor. Onlar ağırlaştırıp kabarmasını önlüyor. O yüzden kek tariflerinde elemek önemli. Üzerine bir avuç kadar ceviz, 2 adet havucumuzu güzelce yıkayıp rendeledik. Onu da üzerine ekliyoruz. Un olarak aldığı kadar yine 2 su bardağı un alacaktır. Hepsini bir anda koymayın. Ununuzu yavaş yavaş eleyip koyun. Karıştırarak kıvamını da görüyorsunuz. Çok güzel bir lezzet oluyor. Kek kalıbımı da ilk önce margarinle yağlayıp biraz un döktüm. Fazla ununu aldıktan sonra üzerine kek harcımızı koyup 2 kere yere vuruyorum ki havası da çıksın. Önceden ısıtılmış 160 derece fırında yaklaşık 1 saate kadar pişiyor arkadaşlar. Büyük olduğu için kürdan testiyle yapabilirsiniz. Kürdanınıza yapışmıyorsa kekiniz pişmiştir. Güzelce kekimizi kalıbımızdan çıkartıp üzerine bolca pudra şekeri dökebilirsiniz ya da çikolatalı sos hazırlayabilirsiniz. Çok güzel, pratik, lezzetli bir tarif oluyor. Denerseniz de yorumlar kısmında bana yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Tekrardan görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.